Son zamanlarda bildiğiniz gibi Kuzey Irak'ta bir saldırıyla karşı karşıya kaldı birliklerimiz. Bu çok farklı şekillerde yorumlandı. Askerlerimiz de elbette hükümet de buna gereken tepkiyi gösterdi. Ümit ediyoruz ki tekrar etmez. Biz hükümetin elbette böyle konularda gösterdiği duyarlılığa da teşekkür ediyoruz. Tabii bunun akabinde veya paralel olarak Filipinler'de de bir kiliseye karşı saldırı düzenlendi. Birçok insan hayatını kaybetti. Bu hadiseyi IŞİD üstlendi. Tabii bizi esas üzen nokta şu, Filipinler'de 350 yıllık bir mücadele neticesinde Moro'da bir Bangsamoro'da özerk bir bölge kuruldu. Müslümanların doğrudan doğruya yönetimde olacakları böyle bir döneme, böyle bir saldırının denk gelmesi elbette bizi derinden üzdü ve endişelendirdi. Çünkü o <coughs> özerk yönetim aslında uzun zaman silahlı bir mücadele yürütülmüş olmasına rağmen son yıllarda görüşmelerle kazanılan bir başarıydı. Onu gölgelemeye çalışmaya kimsenin hakkı yok. İran'a karşı Amerika'nın gayri hukuki tavrını kesinlikle kabul etmek mümkün değil. İran'ı sık boğaz edebilmek için ambargoya tabi tuttu. Ne yazık ki Türkiye'de uzun bir aradan sonra İran'dan petrol alımını durdurdu. Muhterem arkadaşlarım, bu basit bir hadise değil. Amerika binlerce kilometre öteden bu bölgeyi kendi arzusu istikametinde yeniden tanzim etmek istiyor. Büyük Orta Doğu Projesi artık sadece bir komplo teorisi değil olmadığını bütün dünya gördü. Bu tanzimatı yapabilmek için burada kendisine bağlı güçlerin gayretlerinin yetmeyeceğini anladığı için bizzat Irak'a ve Suriye'ye kendisi müdahale etti. Şimdi bu bölgede istikrarı sağlayabilecek iki ülke var. Birisi Türkiye, birisi İran.
Bazı noktalarda aynı görüşte olmayabilirler. İşte Suriye'de farklı bir tavır var. Ama bütün buna rağmen Suriye problemini çözebilmek için de Astana süreci değil, Adana süreci değil, bir araya gelip konuşabiliyoruz biz. İşte bu birlikteliği devam ettirmeye ihtiyacımız var. Amerika'nın tehdidiyle biz İran'a karşı bir ambargo uygulamaya kalkarsak Amerika'nın emellerine hizmet etmiş oluruz. Bunun başka bir tarifi olmaz. Onun için hükümeti bu ambargodan vazgeçmeye davet ediyoruz. Tabii bunların yanında da bildiğiniz gibi Antalya'da da bir doğal afetle karşılaştık. Yüzlerce sera tahrip edildi. Ciddi hasar var. Hükümetin bunu giderebilmek için çok ciddi gayrete ihtiyacı var kanaatindeyiz. Bu gayret gösterilmediği takdirde ben bugün çekilen sebze, meyvede çekilen sıkıntının, gerçi meyveyi hissetmiyoruz ama giderek artacağı endişesindeyim. Bir tarafta marketçiler itham ediliyor, onların üzerine gidiyorlar. Sonra bir de bakıyorlar ki <laughs> marketleri bırakın, öbür tarafta çok daha ciddi fiyat artışları var. Hem pazar hem market, ikisi birden yöresel olarak farklı, farklı etkiler altında kaldıkları için adeta ücret fiyat yarışına girdiler. Bunun temel sebebi bugünkü hükümetin istikrarsız bir tarım politikasıdır. Hükümet 16 senedir tarımda nasıl bir politika izleyeceğine karar veremedi. Aslında şunu da söyleyeyim. Veremedi derken verdi. Tarımı destekliyorum derken fiilen desteklememeye karar verdi. Bunu nereden çıkarıyoruz? Her seferinde tekrar etmek mecburiyetinde kaldığımız bir konu var. Kanuna göre hükümetin tarıma her sene milli gelirin %1'inden daha fazla destek vermesi icap eder. Milli gelir 4,5 trilyon lirayı buldu. 4,5 trilyonun %1'i 45 milyar. Halbuki tarıma bütçede verilen, ayrılan para 16 milyar.
El insaf, arada yaklaşık 30 milyar fark var. Siz hem kendi koyduğunuz, çıkardığınız kanunlara göre vermeniz icap eden desteği vermeyeceksiniz. Sonra da yok efendim soğan lobisi, yok efendim pırasa lobisi, durmadan ortaya bir lobi çıkaracaksınız. Kuru soğanın üzerine giderken kuru soğan gene olduğu yerde kaldı. Üzerine iyi gittiler. 5 lira herhalde şimdi. 5,5-6. Yeşil soğan çıktı 10 liraya. 15 liraya. Jandarmayla, yani şu ekonomilerde jandarmayla, polisle ekonomiyi düzene koyamazsınız. Efendim kaçakçılar varmış, stokçular varmış. Bunlarla bir ciddi mücadele edeceğiz. Canını okuyacağız. Bunların ayağa kalkmasına fırsat vermeyeceğiz. Ya Allah rızası için bir otur. Sen ne yaptın? Yapman icap ettiği halde neyi yapmadın? Bir de bunu düşün. Hükümet düşünme aczine düştü. İktidar düşünme aczine düştü. Sadece reaksiyon gösteriyor. Kendi hatalarını örtebilmek için bir hasım meydana getiriyor. Düşman üretiyor. Ondan sonra da o düşmanın üzerine gidiyor, zannediyor ki böyle yaparsam halk nezdinde itibar toplarım. Halbuki ipin ucunu kaçırıyor. Siz vatandaştan ucuza mal satmasını istiyorsanız o malın ucuza nasıl mal edileceğini bileceksiniz. Girdileri önce ucuzlatacaksınız. Buradaki vergileri kaldıracaksınız. Vatandaşın, üreticinin, özellikle üreticinin aldığı kredilerin üzerindeki faizleri sıfırlayacaksınız. Ondan sonra bu iner. Bağırarak, çağırarak, tehdit ederek, algı operasyonuyla bunu yapamazsınız. Adı üstünde algı operasyonu. Algı meydana getirirsiniz ama gerçekte fiyatları etkileyemezsiniz. Algı meydana getirmek, problemle uğraşmak manasına gelmez. Bunlarda şöyle bir şey var. İnsan tabiatında var. Başkasını ikna edeceğim derken kendini ikna ediyor. Ben her şeyi doğru yapıyorum ama birileri hainlik yapıyor, bu oyunu bozuyor diyor. Değil ya, sen kendi kendini hayal aleminde ikna ediyorsun doğru yaptığın konusunda. Yaptığın işin %90'ı yanlış. Hiçbir hata kabul edilmeden düzeltilemez. Ekonomi matematik gibidir. Ne verirseniz karşılığını alırsanız. Hiç sizin televizyonlarda, gazetelerde yazdıklarınız, söyledikleriniz, nutuklarınız, milleti tehdit ederek organize ettiğiniz mitingleriniz hiçbirisi fayda vermez.
Ekonomi matematiktir. Üretirseniz güçlüsünüz. Üretemez borçla gününüzü geçirmeye çalışırsanız dışarıya mahkum olursunuz. Hiçbir şeyi kontrol edemezsiniz. İpin ucunu kaçırırsınız. Biz ümitliyiz. Her zaman da ümit var olacağız. Şimdi bildiğiniz gibi mahalli seçimlere gidiyoruz. Yaklaşık 2 ay gibi kısa bir zaman kaldı. 2 ay sonra Türkiye'de belediyeler, belediye meclisleri, il genel meclisleri ve muhtarlıklar yeniden tespit edilecek, milletimiz karar verecek. Hamdolsun biz bildiğiniz gibi geçen pazar günü çok ihtişamlı bir aday tanıtım programı düzenledik. Kampanya lansmanımızı milletimize duyurduk. Ben öncelikle bu hazırlığı yapan teşkilat mensuplarımıza hem bu konsepti üreten, hem o toplantıyı organize eden, hem de o toplantıya ülkemizin 81 vilayetinden gelip katılan, coşkuyla hissiyatlarını dile getiren bütün kardeşlerimize, teşkilat mensuplarımıza teşekkür ediyorum. Dürüst belediyecilik, dürüst başkan şiarıyla yola çıktık. Buna da insanlarımız artık ihtiyaç duymaya başladı. Bu eskiden pek gündeme getirilmezdi çünkü dürüstlük tabii olarak başkanlarda ve belediyelerde olması icap eden bir özellik olarak kabul edilirdi. Ama şimdi orada tereddütler doğunca herkes vay canına ya, bizim dürüst başkana, dürüst bir belediyecilik anlayışımıza ihtiyaç var dediler. Ama dürüstlük her zaman bir numaralı meselemiz oldu ve cepsiz ceket de bunun simgesi olarak tarihe geçti. Uzun zamandır herkes merak ediyordu. Ya bu ceketi görüyoruz da neymiş bu ceketin özelliği? Ama orada herkes gördü ki dürüst ceket cepsiz bir ceket. Yani senden bir şey istemiyorum ama yan cebime koy mantığı artık bundan sonra olmayacak, işlemeyecek. Belediyelerimiz, belediye başkanlarımız, belediye meclislerimiz, encümenlerimiz hukuk içinde adalete saygı göstererek bulundukları beldeyi geliştirmeye çalışacaklar. O beldeye hizmet etmeye çalışacaklar. Bir noktayı da belirtmek istiyorum. Anayasa Mahkemesi'nde de yeni bir başkanlık seçimi oldu. Sayın Zühtü Arslan yeniden Anayasa Mahkemesi Başkanı seçildi. Kendisini tebrik ediyoruz.
Bildiğiniz gibi Alparslan Kuytul diye Adana'da bir fikir insanı var. İnançlı bir insan. Kendi görüşleri istikametinde fikirlerini topluma anlatmaya çalışıyor. Bundan uzunca bir zaman önce tutuklanmış, hapsedilmiş. Sonra Alparslan Kuytul'u çıktığı ilk mahkemede tahliye ettiler. Vay canına, sen misin tahliye eden? Çıkarken şunu demiş: biz doğruları söylemeye devam edeceğiz. Tehdit altına alındığımız için doğruları söylemekten bundan sonra da vazgeçmeyeceğiz demiş. Sen misin bunu söyleyen? 24 saat sonra yeniden gözaltına alındı. Yeniden. O yetmedi. Buna tepki gösteren hanımını da yeniden gözaltına aldılar ve serbest bıraktılar. Ama oradaki hanımının anlattığı manzara işler acısı. Evlerinin bulunduğu bölge, bütün sokaklar askeri ve polis tarafından vasıtalar, bilmem zırhlı araçlarla kesilmiş. Konuşacaklar, konuşurken konuşmalarının duyulmaması için bütün sirenler çalmaya başlıyor. Ya Allah'tan korkun ya. Yapmayın. Bu memleket sizin, bizim. Sizin gibi düşünmeyenlerin de memleketi. Bizim gibi düşünmeyenlerin de memleketi ya. Burası bir hukuk devleti. Bir anayasa var. Adalet var, hukuk var. Siz polisi hükümetin elinde bir kırbaç gibi kullanmaya kalkarsanız o kırbaç bir gün kafanızda patlar yahu, yapmayın. Bu Alparslan Kuytul dediğimiz vatandaşımız, insanımız, kardeşimiz diyeceğim yine. Ama fikren bize de karşı olan bir insan. Geçmişte hiçbir zaman bizi desteklememiş bir insan. Ama onun bir hakkı çiğneniyorsa ben o hakkı da korumakla mükellefim. Onun için bu sözleri söylüyorum. Yapmayın ya. Bu memleket eğer hukuk devleti olmaktan çıkarsa yarın ne olacağını kimse bilmez. Onun için diyoruz adalet mülkün temelidir. Bir ülkede huzur ve rahat istiyorsanız, barış istiyorsanız önce hakimlerden emin olacaksınız. Hakimler bir yerde hüküm verirken devlet büyüklerinin gönlünü edebilmek, onları memnun edebilmek için hüküm vermeye kalkarlarsa orada zulüm olur.
Adaleti tesis edemezsiniz. Adaletin zıttı zulümdür. İki, alimler de hükümetlerin yaptığı yanlışları dile getirip, seslerini yükseltip, yapmayın, bu yanlıştır, burası çıkmaz sokak demezlerse, işte o zaman da huzur gene olmaz, zulüm artar ve devlet yok olur. Adalet ne zaman tesis edildiği anlaşılır? Hükümdarın, amirin, emirin, cumhurbaşkanının karşısına birisi çıkıp onun yanlışlarını yüzüne karşı rahatlıkla söyleyebileceği, bundan dolayı tecziye edilmeyeceği, cezalandırılmayacağı zaman bir memlekette huzur olur, barış olur. Tabii muhterem arkadaşlarım, memlekette bundan dolayıdır ki son zamanlarda giderek sıkıntılar ciddi manada arttı. Fikirlerini söyleyenler mağdur ediliyorlar. Ne yazık ki inançlarından dolayı mağdur edilenlerin adetleri de arttı. Şüpheliler. Aradan uzun bir zaman geçmesine rağmen hala ByLock mağdurları var. Hala kanun kuvvetinde kararnamelerle işlerine son verilenler var. Muallakta kalan 18 yaşında öğrenciler var hala. 18 yaşı ya, bundan ihtilali ne planlayabilir ne vazife alabilirler. Bunların hiçbir tanesi ne yazık ki çözülmüyor. Çözülmediği için de bu sıkıntılar çekiliyor. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum.